Merhaba çocuklar. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Evde Kal Türkiye, Muallim Evde diyerek dersimize başlıyoruz. Bugünkü konumuz birim küpler, yani hacimler. Hacim kısmını ilerleyen zamanlarda 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, lise, üniversite zamanında göreceksiniz. Şimdi ise biz sizlerle beraber birim küpleri konuşacağız. Arkadaşlar, birim küpleri bilmemiz için öncelikle ne yapmamız gerekir? Bakmasını bilmemiz gerekir. Ne yapmamız gerekirmiş? Bakmasını bilmemiz gerekir. Neye bakmamız gerekir arkadaşlar? Küpümüze bakmamız gerekir. Nereden bakacağız? Yukarıdan bakacağız. Başka nereden bakacağız arkadaşlar? Soldan bakacağız. Başka nereden bakacağız arkadaşlar? Sağdan bakacağız veya önden bakacağız. Arkadaşlar, tekrar ediyorum. Birim küpleri bilmemiz için öncelikle ne yapmamız gerekir? Bakmasını bilmemiz gerekir. Bunu unutmayın. Hadi başlayalım bakalım. Birim küp ilkokul 1. sınıftan başladığımız gibi baktığımız zaman şöyle bir tane önümüzde ne var arkadaşlar? Birim küp var. Karenin iç içe girmesiyle köşelerin birleşmesiyle oluşuyor. Bir tane birim küpümüz var. Buraya bakıyoruz. 1, 2, 2 tane birim küpümüz var. Buraya bakıyoruz. 2 tane birim küpümüz var. Buraya bakıyoruz. 3 tane birim küpümüz var. Buraya bakıyoruz. Yine 3 tane birim küpümüz var. Buraya bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane birim küpümüz var. Öğretmenim bunlar nedir? Bunlar dünyada kapladığı yerlerdir. Yani hacmidir. Fen bilgisi dersinde gördüğümüz gibi bir maddenin dünyada kapladığı alana hacmi diyorduk. İşte bunun kapladığı alan da bunun kapladığı alan aynı. Bununki ile bununkinin kapladığı alan aynıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birim küpe bakmamız gerekir dedik. Nasıl çözeceğiz öğretmenim? Yukarıdan bakarak çözebiliriz arkadaşlar. Örneğin şimdi yukarıdan baktığımız zaman bunun altında kaç tane var? 1, 2. 2 tane. Bunun altında kaç tane var arkadaşlar? 1 tane. Bunun altında 1 tane. Toplam ne olur arkadaşlar? 2, 3 ve 4. Toplam kaç tane olur? 4 tane olur. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Yine yukarıdan aşağı bakmak istiyorum. Bunun altında kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane. Bunun altında kaç tane var? 1 tane. Bunun altında 1 tane. Bunun altında yine bir tane. Bunu düzlemsel şekle koyduğum zaman 3, 1, 1, 1. Toplam ne olur arkadaşlar? 5, 3, 4, 5, 1 daha 6 olur arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Bakıyoruz. Ya öğretmenim hep yukarıdan baktınız, yukarıdan baktınız. Bir de soldan bakın bakalım. Hadi bir de soldan bakalım bakalım. Bunun arkasında 1, 2, 2 tane var. Hemen rakamla çocuklar buraya yazın. Bunun arkasında 2 tane var. Yine böyle yazıyoruz. Bunun bir tane öğretmenim, bir tane öğretmenim. Şurasına bakıyorum. 1, 2, 2 tane. Burası 2 tane ve burası 2 tane. Ben bunları topladığım zaman 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. 12 birim küpümüz var. Ya şayet öğretmenim biz bunu yukarıdan baksaydık yine 12 tane çıkacak mı? Bakalım arkadaşlar. Farklı renkli kalemle kullanıyorum. Bunun altında 2 tane var. Bunun altında 2 tane, 2 tane, 2 tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 arkadaşlar. Yukarıdan da baksak, soldan da baksak, sağdan da baksak fark etmiyor arkadaşlar. Bir sonraki örneğe bakalım arkadaşlar. Hadi hep beraber bundan da sağdan bakalım. Ne dersiniz? Sağdan bakalım. En üstten başlayalım çocuklar. Bunun arkasında kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane öğretmenim. Bununkinde kaç tane var? 3 tane öğretmenim. Bununkinde kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane öğretmenim. Toplam ne olur arkadaşlar? 3, 6, 4 daha 10 birim küp. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdan bakalım isterseniz. 2 tane altında var. Bir tane var. Bir tane var. Bir tane var. Bir tane var ve bir tane var. Bunların hepsini toplarsam 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim küp. Yine bir sonraki örneğe geçiyoruz. Arkadaşlar altında kaç tane var? 2, 2, 2, 2 ve 1. 2, 4, 6, 8, 1 daha 9 birim küptür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstten baktık, soldan baktık, sağdan baktık. Hiç fark etmez nereden bakarsak, nasıl kolayınıza gelirse o şekilde bakmanız gerekir. Her öğrencinin bakış açısı farklıdır. Herkesin soru çözme tekniği farklıdır. Onun için herkese saygı gösteriyoruz ve devam ediyoruz. Yukarıdan bakalım mı? Hadi bakalım. Altında kaç tane var? 2. Altında kaç tane var? 2. Kaç tane var? 3. Kaç tane var? 1, 1, 1 ve 1. Saydığım zaman arkadaşlar 2, 4, 3 daha 7, 8, 9, 10, 11. 11 birim küp. Gördük mü arkadaşlar? Evet. Devam edelim arkadaşlar. Ben buna sağdan bakmak istiyorum. Bunun arkasında bir tane var zaten görüyorum. Ve bir de kendisi 2. Bunun arkasında 1, 2, 3. 3 tane, 3 tane ve 1 tane. Sayarsam arkadaşlar 3, 6, 9. 9 birim küp arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sanki bu şekil biraz daha düzgün gibi. Buna soldan bakalım isterseniz. 2 tane, 2 tane, 2 tane ve 1 tane. Sayarsak 2, 4, 6, 1 daha 7 birim küptür arkadaşlar. Devam ediyoruz. Umarım hızlı gitmiyoruzdur. Altında kaç tane var? 1, 2. Bir de kendisi 3. 1, 2, 1. 5, bir daha 6 birim küp. Bazı öğrenciler tek tek saymakla uğraşıyor. Tamam, yapabilirsiniz ama işi garantiye almak için lütfen ama lütfen üstüne rakamları yazarak yaparsanız daha verimli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bazı soru tipleri gelir. Karşımıza dizilmiş birim küpler verilir. Aşağıdakilerden hangisi bunun verilmiş şeklidir? Veya yukarıdan görünüş şekli hangisidir? Bakalım arkadaşlar, yukarıdan görünüş şekli. Baktığınız zaman bu L harfi, burası da L harfi. Ama üst üste gelenleri tek tek sayalım. Üstten bakıyorum. 1, 1, 1, 2, 3, 3, 3, 2, 1. Verileni olduğu yere yerleştirirsek 1 arkadaşlar, 2, 3, 3, 1, 1. Bu da farklı bir soru tipidir arkadaşlar. Biz ne yapabiliriz? Toplam sayısını istiyor olursa 3, 6, 9, 10, 11. 11 yine birim küptür arkadaşlar. Yine bir yapı verilmiş arkadaşlar önümüze. Yine bunu yukarıdan aşağı doğru yapmamızı istiyor. Bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 birim küp. 2 birim küp. 2 birim küp. 1, 2, 2 birim küp. 1, 2, 2 birim küp. 2 birim küp ve 3 birim küp. Bunları bizim düzlemsel şekilde yerleştirirsek 3, 2, 2, 2, 2, 2 ve 3. Toplam sayısını bulmamızı istersek 2, 4, 6, 8, 10, 13 ve 16 birim küp. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz yavaş yavaş soruların zorlaşmasını istiyorum. Ve sorular da yavaş yavaş zorlaşıyor. Soldan bakalım arkadaşlar. Hadi soldan bakalım. Arkadaşlar en üstten bakıyorum çünkü yan tarafını gördüğüm için. Kaç birim küp? 1, 2. 2 birim küp. Bu kaç birim küp? 1, 2, 3. 3 birim küp. Bu kaç birim küp? 4 birim küp. Yine aynı şekil 2, 3, 4 birim küp. Şimdi yine bu şekil bakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu kısma bakacağım.
1, 2, 2 birim küp, 2 birim küp ve 2 birim küp. Bunları tek tek toplarsam 4, 8, 3 daha 11, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 birim küp arkadaşlar. Buraya kadar umarım anlamışsınızdır. Ya öğretmenim bu birim küpler ne işe yarar? Bu birim küpler günlük hayatımızda ne işe yarar? Aklıma gelmişken bir askeri anımı anlatmak istiyorum. Arkadaşımın bir tanesi <clears throat> başından geçen olayı anlatmıştı bana. Öğretmenim dedi, kamyonda malzemeler geldi. Hocam malzemeler geldi. Palet şeklinde geldi. Palet şeklinde düzgün bir şekildir arkadaşlar. Tek tek kutular halinde malzemeler geldi, yiyecekler geldi. Askerlere baktım. Komutanımız diyor onu sökün, tek tek sayarak içeri alın. Komutanım dedim ya bunları böyle yapmamıza gerek yok. Ben bunları hesaplayabilirim. Hiçbir şekilde bölmeden olduğu gibi palet şeklinde koyarız. Hiç bozulmaz. Ya yanlış çıkarsa? Yanlış çıkmaz komutanım dedim. Yanlış çıkarsa sana çok büyük ceza var dedi. 3 nokta dedi. Ben korkuyordum ama ne yapacağımı bilmiyordum. Sen dedi hesapla bakalım dedi. Ben geçtim, hesabımı yaptım. Düzgün bir şekilde üstten yüksekliğini, enini, boyunu baktım, ölçtüm, çarptım. Dedim şu kadar. Sen kenara çekil bakalım dedi. Askerleri çağırdı, paketi açtırdı. Tek tek kutuları içeri saydırarak götürdü. Bir yanlış yapmış olsaydım çok büyük cezayı alacaktım. Ama gel gör ki yanlış yapmadım, kurtarmışım. Komutan kendi kendine aa dedi, biz yıllarca niye tek tek saymışız bunu dedi. Demek ki matematik arkadaşlar her yerde gerekir. İşte biz de bunu çok kolay bir şekilde ilerleyen sınıflarda 3 tane burada, 3 tane burada, 3 tane burada hesabını yaparsak 3 çarpı 3 çarpı 3 yani 9 3 kere 3 9 çarpı 3 27. Ama komutanımızın dediği gibi tek tek saymaya devam etseydik. Örneğin yukarıdan bir bakalım arkadaşlar. 3, 3, 3. Bunun altında 3 tane var. Bunun altında yine bunun altında 3 tane var. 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 Tek tek sayarsak 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 27 birimdir arkadaşlar. Biz de işlemle 27 birim bulduk. Öğretmen bunda da aynısını yapabilir miyiz? Yaparız ama düzgün şekillerde yapmamız daha kolay. Ayrıca bunları bölmemiz gerekir. İlerleyen sorularda da çıkar. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz yine de komutanımızın dediği gibi tek tek sayarak yapıyoruz.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim yine buradan. Bir yukarıdan bakalım. Dikkatinizi çekiyorsa ben daha çok yukarıdan bakarak yapıyorum. Çünkü benim kolayıma o şekilde geliyor. 1, altında bir tane daha var. Bir de kendisi 2, 3 ve 4. Devam ediyoruz. 3, 2, 1, 2, 1, 1. Şimdi arkadaşlar hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 13, 16, 4 daha 20 birim arkadaşlar. Devam edelim bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bu arada ağzımda kurudu, hanımdan bir su isteyebiliriz yavaş yavaş. Arkadaşlar bu şekle bakalım. Gittikçe fark ediyorsanız şekillerimiz biraz daha zorlaşmaya başlıyor. Arkadaşlar ben de diyorum ki bunu da yukarıdan aşağı doğru yapalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar kaç birim? 1 birim. Bakın kaç birim? 1 birim. Bunları gördük. Yukarıdan aşağı 2 birim, 2 birim, 3 birim, 3 birim ve 4 birim. Arkadaşlar bunları hesaplayalım şimdi. Yavaş yavaş. 3, 1, 2, 3, 3 oluyor. 6, 10, 13, 2 daha 15, bir daha 16 birim. Çok az bir müsaadenizi istiyorum. Bir boğazımı. Teşekkür ederim. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da iki bir yapı birbirine birleşmiş. Şunu bir bütün düşünsek, şunu da bir bütün düşünsek farklı farklı dikkate alalım arkadaşlar. Arkadaşlar önce şunu yapalım bakalım. Yukarıdan aşağı yapıyorum ben. 1, 2, 2, 3, 4, 3, 2 ve 1. Hesaplarsam bunları 4, 3 daha 7, 10, 12, 14, 15, 16. Bu bölge 16 birim arkadaşlar. 16. Bitti mi? Bitmedi. İkinci bölgeye geçiyorum. Bu bölgede aynısı arkadaşlar. Burası da 16 birim. Bu arada kalan bir birimimiz de bunu da eklersek arkadaşlar. Şimdi bunlara eklersek 16 birim, 16 birim ve 1 birim. 32, bir daha 33 birim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu soruyu sağdan bakalım isterseniz, soldan bakalım isterseniz. 1 birim, 2 birim, 3 birim ve 4 birim. Yine aynısı 1 birim, 2 birim ve 4 birim. Buraya bakalım arkadaşlar. 1 birim, 2 birim ve 2 birim. Şimdi hesaplayalım arkadaşlar. 4 birim, 4 birim daha 8, 10, 12, 14, 16, 19, 20, 21, 22. Toplam 22 birim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar işi biraz daha zorlaştıralım. Daha zor soru tipleriyle karşılaşalım bakalım. Şimdi buradaki soru tiplerini 3 aşamadan yapmak istiyorum. Birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama. Köylerimizde çeşmeler olur, pınarlarımız olur. Pınarlarımızdan su akar hatırlarsanız. İşte maviyle yapayım da su olduğunu hissettirelim arkadaşlar. Su akar. Bir su yapısı gibi, pınar yapısı gibi arkadaşlar. Bakalım önce birinci bölümü yapalım bakalım. Bunun altında kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim, 6 birim, 6 birim, 6 birim, 6 birim, 6, 6, 6. Kaç tane 6 var arkadaşlar? Hemen hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 6 eşittir 48 birim. Birinci bölüm 48 birim arkadaşlar. Gelelim ikinci bölüme. Burayı yapalım arkadaşlar. Kaç birim? Yukarıdan aşağı doğru bakacağım. 1, 2, 3, 4. 4, 4, 4, 4. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Bakalım kaç tane 4 arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 çarpı 4 o da eşittir 48 birim arkadaşlar. Burası da 48 birim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar ve en küçük bölüme başlayalım. Kaç birim? 3, 3, 3, 3. Bu da ne olur arkadaşlar? 4 çarpı 3 eşittir 12 birim. Şimdi bu birimlerin hepsini toparlarsak arkadaşlar. 48, yine 48 ve 12. Toplama işlemi birler basamağından başlıyorsunuz. Unutmuyoruz. 8, 8, 16, 2 daha 18. 18'in 8'i elde var 1. Devam edelim arkadaşlar. 1'i şuraya yazsak daha da hoş olur arkadaşlar. 4, 4 daha 8, 1 daha 9, 1 daha 10. Kaç birim oldu arkadaşlar? 108 birim oldu. Fark ettiyseniz önce birinci bölüm, sonra ikinci bölüm ve sonra üçüncü bölüm. Yine bir ev yapılıyor. 3 duvarı yapılmış ve 4. duvarda kalmış. Arkadaşlar hemen yukarıdan ben tekrar bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Bunların hepsi 6 olacak arkadaşlar. Kaç tane 6 var arkadaşlar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 çarpı 8 eşittir 48 birim arkadaşlar. Aynısı burası da aynısı arkadaşlar. Yine 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Burası da 6 çarpı 8 eşittir 48. Neresi kaldı arkadaşlar bizim? Bizim bu bölgemiz kaldı.
<clears throat> Bakıyorum 6, 6, 6, 6, 6, 6. Kaç tane 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 6 eşittir 36. Bunların hepsini tamamını toplamamızı istiyor arkadaşlar. 8, 8, 16, 6 daha 22. 22'nin ikisi elde var ki. Bakalım 4, 8, 2 daha 10, 3 daha 13. 10, 4, 8, 10, 3 daha 13. Toplam 132 birim arkadaşlar. Baktık ki bitmiş. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Neyi öğrendik? Birim kareleri öğrendik. Herkes öğrendi mi? Umarım öğrenmiştir. Görüşürüz. Evde kal, mutlulukla kal.